Aynen. Baba çalışmıyoruz ki, siz çalışıyorsunuz mu?
Virüslü elleriyle.
Vay amına koyayım, paranın amına koyayım Müslüm.
Ey. Aldı karıyı da yanına.
Allah daha çok versin. Allah sana diyorum çok para versin. Aman amin. Başka bir şey dedim amin değil. Ah. Bak. Badana yapıyorum. Orayı bıraktım tabii Müslüm. Ayakkabı değil. E yok. Orada da iş yok. Oğlum iş yok, iş kapalı.
Oo. Ey salyalı sümüklü.
Tabii. Alo. He, valla kapalı Müslüm. Kendine iyi bak babacığım, görüşürüz. Eyvallah. Herkes muamelede amına koyayım. Herkes bir film çeviriyor. Alo, ben çalışıyorum. Anam mı çalışıyorsan bana mı çalışıyorsun? Abi millet ne orospu çocuğu ya.
Almış karıyı da yanına.
Bu Selçuk'la Müslüm'ü sikeceksin abi. Hele Hakan'ın anasını, sülalesini sikeceksin daha kaldır amına.
Dağdan almış.
Amına koyayım, daha da onu sikeceksin sülalesini.
<laughs> Niye şehir merkezinde olmuyor mu?
Amına koyayım diyorum. Şehir merkezinde olmuyor, fantazi olmuyor.
Ha bağıracak, yırtacak kendini.
Tabii böyle yırtına yırtına böyle amına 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 koyayım böyle.
Amına koydum boyanın. Siktim boyanın anasını.
Vallahi. Orospu çocuğunu arıyor, karısı da telefon açmıyor. E ben müsait değilim. Sen yolda giderken sikişiyor musun orospu çocuğu? Ben müsait değilim. Amına koyayım sanki Ankara Cumhurbaşkanı. Amına koyayım dölleri. Hacı o kadar dedim, Songül'ü dedim ıssız yerde sikme amına koyayım.
Saldı karıyı tabi.
Abi Hacı sapık oğlum. on, on yedi yaşında kız kaçırdı. Bir yeri taradılar. Hatırlamıyor musun sen o zaman?